Ay dişim çok ağrıyor. Hemen gitmem lazım. Merhabalar. Merhabalar. Aa, ben dişçiye geldim de orada rezerve var mı acaba? Tabii ki. Sizin anneniz var mı acaba? Yok, yakın olduğu için ben tek başıma geldim yürüyerek. Tamam, o zaman orada oturarak bekleyin. Tamam. Ay dişim çok ağrıyor. Gitmem. Sıradaki. Hah, benim sıram. Dişçi çıldırdı. Buradan kaçmalısın. Ne? Çıldırdı mı? Ama benim dişim çok ağrıyor. Onu vazgeç. Hemen kaç. Tamam. Ay bu ne çizgi? Birisi de öldü. O zaman bu çizgiler sihirli. Zemin görünmesi için bir... Aa, nasıl yapacağım şimdi? Buna mı? Ah yes oldu. Hemen kaçmam lazım. Dişçi delirmişse dediler. Ay burada dişler var. Tıpkı büyük anneannemin dişlerine benziyor. Ay onları basmak da çok kötü. Bu ne? Hemen buradan çizgilerden geçmem lazım. Yoksa dişçi beni de böyle dişsiz kaldırır belki de. Merhaba. Kapının kilidini açmak için anahtar bulmalısın. Aa, tamam. Belki. Ay anahtar bulmam lazım. Buradakilerde var mıdır acaba? Ay. Yok. Aa, anahtar burada. Ay bu ne? Bu ne, benzin mi? Ay çok kötü. Gerçekten de delirmiş. Ay yeniden mi diş? Ay. Ay öldüm. Aa, hangi diş acaba? Bunlardan çok zorlanıyorum. Ortadaki mi? Eyvah öldüm. O zaman mavi dene. <gasps> Yes mavi. Kahverengi mi? Olamaz. Evet mavi. Belki de şimdi de yeşildir. Yes oldu. Şimdi de mi kahverengi? Oley sırayla gitmiş zaten. Burada zorlanacak bir şey yok. Hop. Niye buraya dişleri koydu? Gerçekten de delirmiş. İnce iplik üzerinde yürü ve o gitmem lazım galiba. Ve ne Ve boş ver. Hemen git buradan. Tamam. İnce. Aa, bu ince iple. Aa, eyvah öldüm. Eyvah. Hemen gitmem lazım. Yavaşça gideyim. Çünkü düşebilirim. Hemen böyle geçeyim. Ha, sonunda. Hemen gitmem lazım. Evet. Asansör de iyi çalışıyormuş. Hemen bunlardan gitmem lazım. Siz kısayım. Evet, hızlı gitmem lazım. Hop. Sonunda dışarı çıktık. Çantanın üstüne atla ve düşmüyorsun. Aa. Hemen gideyim. Şöyle. Bunda da bir şey yokmuş. Aa, bu ne? Şimdi nasıl çıkacağım? Orada şey var. Yukarı çık. Onun sayesinde yukarı çıkabilirim. Ay ne biçim bir şey dişçiymiş ya. Biz sadece dişlerimizi kontrol etmek için bu kadar şey mi yaptılar? Ay hemen göndereyim. Çıkayım. Merdiven. Bir daha merdiven. Aa, sıkıştım. Başka taraftan o zaman. Her şeyde çıkıyorum ben. Of, hızlı gitmem lazım. Ben de şimdi çok korktum. Ay. Hep böyle mi oluyor acaba? Şimdi şöyle. Ya ne çok merdiven varmış ya. Heh, sonunda. Hemen gitmem lazım. Bu ne? Aman boş ver. Zaten gitmeliyiz. Ve doğru havalanı. Anladım, tamam. Eyvah. Bekle.
Evet, şimdi buradan gitmem lazım. Hangisi? Bu. Yes. Nereye geldim böyle? Aa, yeniden mi? Onları hiç sevmiyorum. Ben şu an kafadan atıyorum ama belki de doğru şey yapmışımdır. Oley, çıktım. Gitmem lazım. Herkes korkuyor. Ben de korkuyorum. Keşke annemle birlikte gitseydim. Ama yakın olduğu için kendim artık büyüdüm. Gitmem lazım. <laughs> Hemen hemen hemen. Ne yapacağım burada? Hah. Bunu çıkmam lazım. Evet, şimdi nereden? Heh, buradan. Ama dişçi de ne büyükmüş, böyle parkur gibi şeyler var. Nasıl yapmışlar böyle insanlar ya? Böyle bir dişçiyi ilk defa gördüm. Olamaz, yeme yeme beni. İnsan beni yedi ya. Neyse. Da nasıl kaçacağım artık ben? Ay, düştüm. <laughs> Evet. İnsan pizza yemiş, şu etten yemiş, pasta yemiş, elma yemiş. Sadece bunlardan elma sağlıklı. Yeniden elma. Bu ne? Neyse, domates yemiş. Bu domates mi sosis mi? Ya da ekmek mi? Aa, kemik. Geçeyim. Ay. Düştüm. Ay, yanlış tarafta.
Hemen hemen hemen. Pis. Ya. İnşallah artık çıkmışızdır. Oley, çıktık. Sonunda. Annem nerede? Annemi göremiyorum. Neyse, en azından mutlu olduğumuz için bir dans edelim bunun için. Evet arkadaşlar, eğer bu kanalı çok eğer bu videoyu beğendiyseniz like atın, abone olun ve görüşürüz. Bir de eğer bizimle oynamak isterseniz yorumlara adınızı yazın ve ben sizlere istek gönderebilirim. Görüşürüz.